Canlarım hepinize merhaba. Şimdi yeni konumuza geçtik, sınıflandırma. Şimdi sınıflandırmaya geçmeden önce bilim insanları sınıflandırma yapmaya niye ihtiyaç duymuşlar, onlara bir bakalım isterseniz. Kısaca açıklayalım. Şimdi bilim insanları e, şunu düşünmüşler. Şimdi düşünün ki arkadaşlar bir kütüphanedesiniz. E, kütüphanede bir kitap arıyorsunuz ama bu kitabı bulup, bulup araştırma yapacaksınız. E, koca bir kütüphane. Nasıl bulursunuz bunu? Kütüphanede kitaplar ya alfabetik sıraya göre sıralıdır ya da bir bilgisayar vardır. Bilgisayardan kitabın adını yazarsınız. Kitabın nerede olduğunu bulursunuz. Gider raftan kitabı alırsınız, değil mi? Bunun için sınıflandırma yapılmış. Dünyada keşfedilmiş e, çok fazla canlı var ve keşfedilmeyen canlıların da o sınıflara kolayca dahil edilebilmesi için sınıflandırmaya ihtiyaç duyulmuş arkadaşlar. Şimdi bunda ilk göreceğimiz şey ne olsun? Sistematik. Şimdi sistematik ne demek? Canlıyı benzerlik ve farklılıklarına göre sınıflandıran bilim dalı. Şimdi taksonomi dediğimizde sistematik gitti. Canlıları farklılıklara göre, benzerliklere göre sınıflandırdı. Taksonomi de bunları isimlendiren bilim dalı arkadaşlar. Sınıflandırmada kullanılan ölçütler var. Bunları biz bir yapay yani ampirik sınıflandırma, bir ikincisi de doğal yani filogenetik sınıflandırma olarak göreceğiz. Sınıflandırma yapılırken bilim insanları ne yapmışlar? Bu sınıflandırma nasıl açığa çıkmış? Onları göreceğiz. Şimdi Aristo dediğimiz bilim insanı ilk defa canlıları sınıflandırmaya çalışmış. Gözlemler yapmış ama canlıları sınıflandırırken sadece e, işte bunların yaşadıkları yerlere, dış görünüşlerine bakmış. İşte nerede yaşıyor? Havada yaşıyor, suda yaşıyor, karada yaşıyor gibi e, özelliklerine bakmış. Ona göre sınıflandırmış. Bir de analog organ, bak, analog organlarına bakmış, öyle sınıflandırmış. Şimdi analog organ dediğimiz şey ne? Embriyonik köken benzerliği diyoruz ya. Bu embriyonik köken benzerliği dediğimiz olay, biz anne karnındayken yani embriyo halindeyken e, bizde üç tabaka gelişir. Bunlara biz köken diyoruz. Embriyonik köken diyoruz. Bu tabakalardan zamanla organ ve dokularımız gelişir. İşte bu organ ve dokulara o zamanlar bakamıyor Aristo ve analog organı kullanarak, yani ne demek istiyor? E, aynı görevleri yapan. Mesela işte burada görüyorsunuz sineğin kanadıyla güvercinin kanadı birbirinin analog organıymış. Bu ne demek? İşte ikisi de uçmaya yarıyorsa diyor. Bu bunların analog organı. İşte e, sineğin kanadıyla güvercinin kanadını düşünecek olursak sinek ne? Bir böcek, güvercin ne? Bir kuş. E, düşündüğünüz zaman bir sineğin oluşumuyla bir kuşun oluşumu, bir böceğin oluşumuyla kuşun oluşumu herhalde aynı değildir, değil mi arkadaşlar?
Şimdi doğal olan filogenetik sınıflandırmaya geldik. Bunu da Carl Linné tarafından yapılmış bir sınıflandırma. Günümüzde hala geliştirilerek kullanmaya devam ettiğimiz sınıflandırma şekli. Bir organizmanın biz evrimsel geçmişine filogeni diyoruz. E, filogenetik sınıflandırmada pek çok şeyi dikkate alıyoruz. Bunlar ne? Arkadaşlar şimdi hücre çeşidini, anatomik ve fizyolojik benzerlikleri, bunları söylerken size de açıklayayım işte hücre çeşidi derken ne demek istiyoruz? Hücre çeşidi derken siz biliyorsunuz ki biz hücreleri ikiye ayırdık. Biri prokaryot hücre, biri ökaryot hücre. Şimdi bu hücre çeşidine bakıyor, prokaryot mu ökaryot mu ona göre sınıflandırıyor. Anatomisine bakıyor, fizyolojisine bakıyor. Anatomi ne demek? İşte organlar, kemikler. E, anatomiye bakıyor, fizyolojik de bu organların çalışmasına bakıyor. Aynı mı değil mi diye. Genetik madde zaten protein benzerliği, genetik madde ne kadar birbirine benziyorsa protein benzerliği de o kadar fazla. Niye? Çünkü genetik maddeden protein sentezleniyor. Beslenme dediğimiz olay, şimdi düşünün ki birbirine çok yakın iki tür var. Bu türün biri fotosentez yapıyor, birbirine çok yakınlar. Biri de bizim gibi besleniyor. Mümkün mü? Değil. Bunlara bakarak ayırt ediyorlar. Üreme şekillerine bakıyorlar. İşte biri ikiye bölünmeyle ürüyor. Düşünün aynı e, tür ya da birbirine çok yakın türler. Birisi işte ikiye bölünmeyle ürüyor. Birisi de insanlar gibi gelişmiş bir e, üreme şekline sahip olabilir mi? Olamaz. O yüzden böyle sınıflandırma şekilleri kullanılmış. Embriyonik köken benzerliği de biraz önce analog organda bahsettiğim işte dokular aynı embriyonik kökenden mi geliyor, gelmiyor mu? Ona göre sınıflandırma yapılmış. Şimdi burada e, homolog organları da e, dikkate almışlar. Homolog organ ne demek? Görevleri aynı ya da farklı olabilir ama bunların embriyonik kökenleri aynı olacak. Embriyonik kökenler aynı, fa- görevleri farklı ya da aynı olabilir. Kim mesela buna örnek olarak? İnsanın kolu, yarasanın kanadı, e, düşündüğünüz zaman memeli, yarasa memeli, balina memeli, kedi memeli, değil mi? Hepsinin e, aynı embriyonik kökten aldığını düşünebiliyoruz. Bunların hepsi homolog organ. Arkadaşlar sorularda karşınıza sık sık gelecek ve sizi şaşırtmaya çalışacaklar. Kromozom sayısının benzerliği. Şimdi bir kromozom sayısının fazla olması o canlının ne kadar gelişmiş olduğunu göstermez. O yüzden kromozom sayısının benzerliği önemli değildir doğal sınıflandırma, filogenetik sınıflandırma için. Şimdi sınıflandırmada bazı birimleri görelim. Ee, ilk defa John Ray benzer bir anne babadan gelen e, canlı türlerine e, canlıya aynı tür demiş. Tür olarak tanımlamış bunu. Linne de bu yaptığı filogenetik sınıflandırmayı almış. E, John Ray'in tür kavramını sistematik olarak eklemiş ve kullanmış. Şimdi Linne bu John Ray'in bulduğu tür kavramını benimsiyor. Kendi sisteminde kullanıyor bunu. Şimdi niye kullanıyor? John Ray'in bulduğu şeyi. John Ray ilk bunu bulduğu zaman e, türleri adlandırmış ama türleri adlandırırken bir tür için sekiz kelime kullanmış. Bu sekiz kelimeyi akılda tutmak zor oluyor, türleri bulmak zor oluyor diye bunları almış ve ikili olarak adlandırmış.
Şimdi tür ne demek? Ortak bir atadan gelen, yapı ve görev bakımından benzerliklere sahip, hücre çeşitleri aynı, beslenme ve üreme çeşitleri aynı, boşaltım atıkları aynı olan canlılara e, biz tür diyoruz. Ama bunların teki birebir tür olmak için kanıt değildir arkadaşlar. Niye kanıt değil? Tür olabilmesi için birbirleriyle çiftleştiklerinde verimli döl oluşturabiliyorlarsa bunlar bizim için tür demektir. Şimdi kromozom sayıları dediğimiz olaya bir değinmek istiyorum. Kromozom sayıları aynı tür canlıların aynıdır. Ama kesinlikle aynı değildir. Sorularda size bunların ayrımını soracaklar. Şimdi dedik ki mesela aynı tür canlıların kromozom sayıları aynıdır. Tamam, doğrudur. Aynı tür canlıların kromozom sayıları kesinlikle aynıdır derse yanlış arkadaşlar. Çünkü düşündüğümüz zaman aynı türün içerisinde bir istisnası var bunun. Mesela arılarda erkek arıyla dişi arı arasında bir kromozom fark var. Şimdi ikili adlandırmayı zaten yukarıda söylemiştim ben. İkili adlandırma Linne tarafından yapılıyor. Bu e, Linne ne yapıyor? Bunları ikişerli olarak isimlendiriyor. Birincisine cins adı diyor, ikincisine tamamlayıcı ad diyor. Bunu nasıl yapıyor? İşte mesela düşündüğümüz zaman insandan Homo sapiens diyelim. Homo bunun neyi oluyor arkadaşlar? Cins adı, sapiens neyi oluyor? Tamamlayıcı adı. Bu tamamlayıcı adın türle bir alakası yok. Ama şu cins adı aynıysa bunlar yakın akraba diyebiliyoruz. Ama tamamlayıcı ada bakarak bunlar aynı olursa aynı türdür diyemiyoruz. Çünkü bilim insanları tamamlayıcı adı kendi isimleri de koyabiliyorlar. Önemli olan bizim için birinci cins isimleri. Şimdi burada bir şekil görüyoruz. Bu şekilde e, ev kedisini görüyoruz. Bunları türden aleme doğru sıraladığımızı düşünelim. Şöyle bir bakalım. Bakın mesela tür, yani Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı ya da Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sert şut attı diye kodlayabiliyoruz. Tür, cins, aile, takım, sınıf, şube, alem diye. En büyük sistematik birim alem, en küçük sistematik birim tür. Bakın görüyorsunuz türde tek bir tür var. Kim var? Ev kedisi var. Alemde kim var? Bütün hayvanlar alemi var, görüyorsunuz. Omurgalı olan bütün hayvanlar alemini burada görebiliyorsun. Büyük sistematik birimler küçük sistematik birimleri kapsar diyoruz. Ne demek? Mesela şurada ev kedisini görüyoruz tür olarak. Cinse baktığımızda yine ev kedisini görüyoruz. Kedigillere baktığımızda yine ev kedisi. Takıma baktığımızda yine ev kedisi. Hala aleme gidelim. Hala ne görüyoruz? Ev kedisi görüyoruz.
Şimdi diyoruz ki canlıların embriyonik gelişim sırasında ilk olarak şube özelliği ortaya çıkar. Son olarak da tür özelliği ortaya çıkar. Şube özelliği ortaya çıkarken çıkar derken ne demek istiyoruz? Bakın omurgalılar diyoruz değil mi? Mesela biz anne karnımızdayken bizim ilk oluşan organımız omurgamız, notokordumuz. O yüzden e, ilk oluşan şube özelliği diye diyoruz. Mesela omurgamız oluştuğu için buna omurgalılar ismi vermişiz. En son oluşan da tür. Hani ne? Geldi işte ne oldu? Omurgalılar oldu. Omurgalı neydi? Memelilere dönüştü. Memelilerden etçillere geçti. Etçillerden kedigillere, kediye, sonra daha da sade olan ev kedisine geçti. Şu sıralamayı bilirseniz e, ilerleyen derslerde daha rahat edersiniz. Bugünkü dersimiz bitti. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.